Merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. VücutDili. Sadece söylediklerimizle değil, bedenimizle de sürekli iletişim halindeyiz. Peki ya bu gizli dili okuyabilseydik? İşte bu videoda insanların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamanıza yardımcı olacak VücutDili ipuçlarını paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Hiçbirinin size yalan söylediğini hissettiniz mi ama emin olamadınız mı? Ya da bir ortamda birinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını merak ettiniz mi? Göz teması, ruhun aynası. Gözler vücut dilinin en önemli parçalarından biri. Normal güven veren bir göz teması süresi yaklaşık 3-5 saniyedir. Eğer biri sizden gözlerini kaçırıyorsa bu utangaçlık, sıkılma ya da hatta yalan söylüyor olabileceği anlamına gelebilir. Diğer yandan uzun süreli göz teması aşırı ilgi, meydan okuma veya rahatsız edici bir yoğunluk belirtebilir. Unutmayın, göz bebeklerinin büyümesi ilgi ve heyecanı, küçülmesi ise gerginlik veya olumsuz duyguları işaret edebilir. Yüz ifadeleri, duyguların haritası. Yüzümüz duygusal durumumuzun bir haritasıdır. Mikro ifadeler dediğimiz saniyeden kısa süren yüz hareketleri kişinin gerçek duygularını yansıtır. Örneğin sahte bir gülümsemeyle gerçek bir gülümsemeyi ayırt edebilirsiniz. Gerçek bir gülümsemede gözlerin çevresinde kırışıklıklar oluşur. Kaşların kalkması şaşkınlığı, çatılması öfke veya konsantrasyonu, dudakların büzülmesi ise olumsuz bir değerlendirmeyi gösterebilir. Kollar ve eller, gizli mesajlar. Kollarımız ve ellerimiz de çok şey anlatır. Kollarınızı kavuşturmak genellikle savunmacılık veya kapalılık anlamına gelir. Birine karşı mesafeli ya da savunmada hissettiğinizde farkında olmadan kollarınızı bağlayabilirsiniz. Açık avuç içleri ise dürüstlük, samimiyet ve güvenin işaretidir. Ellerin cebe sokulması gerginlik veya güvensizliği, parmak uçlarını birleştirerek oluşturulan steeple hareketi ise kendine güven ve otoriteyi simgeler. Tırnak yeme veya saçla oynama gibi alışkanlıklarsa genellikle sinir veya stresten kaynaklanır. Duruş ve ayaklar, yön ve niyet. Vücudumuzun genel duruşu da bir göstergedir. Dik duruş kendine güveni ve otoriteyi yansıtırken, kambur duruş güvensizlik, yorgunluk veya ilgi eksikliğini gösterebilir. Ayaklarımız da ilginç mesajlar verir. Bir kişinin ayakları genellikle gitmek istediği veya ilgilendiği yöne döner. Eğer sohbet ettiğiniz birinin ayakları kapıya dönükse muhtemelen oradan ayrılmak istiyordur. Bacak bacak üstüne atmak rahatlığı veya bazen savunmacılığı, sallanan bacaklarsa gerginlik veya sabırsızlığı işaret edebilir.
Kişisel alan ve yakınlık, sınırlar ve ilişkiler. Herkesin bir kişisel alanı vardır. Bu alanın ihlal edilmesi rahatsız edici olabilir. Birinin size yaklaşma şekli veya sizden uzaklaşması, ilişkinizin yakınlığı hakkında ipuçları verir. Örneğin, çok samimi olduğunuz kişiler, kişisel alanınıza daha rahat girer. Ayrıca ayna etkisi olarak bilinen bir durum vardır. Eğer biri sizin hareketlerinizi farkında olmadan kopyalıyorsa, bu o kişinin size uyum sağladığını ve sizden hoşlandığını gösterir. İletişimde vücut dilini kullanma ipuçları. Kendi vücut dilinizi doğru kullanarak iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Açık bir duruş sergileyin, göz teması kurun ve samimi bir şekilde gülümseyin. Karşı tarafın vücut dilini okurken de tek bir işarete takılı kalmayın. Bağlamı değerlendirin ve tüm vücut dilini bir bütün olarak ele alın. Kadınlarla iletişimde saçla oynama, size dönük duruş ve sık sık gülümseme gibi işaretler ilgi sinyalleri olabilir. Sık yapılan hatalar ve yanlış anlaşılmalar. Unutmayın, VücutDili evrensel değildir. Kültürel farklılıklar aynı işaretin farklı anlamlara gelmesine neden olabilir. Ayrıca bir işaret tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Daima bütüne bakın. Yorgunluk, hastalık gibi faktörler de vücut dilini etkileyebilir. Birinin gergin görünmesi sadece o an kötü hissettiği anlamına da gelebilir. Mutlaka size yalan söylediği anlamına da gelmez. Evet beyler, VücutDili gerçekten de insanları anlamak için güçlü bir araç. Unutmayın, bu bir arttır ve pratikle gelişir. Çevrenizdeki insanları gözlemlemeye başlayın, kendi vücut dilinizin farkına varın ve iletişiminizi bir üst seviyeye taşıyın. Bu video size faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Yorumlarda en çok hangi VücutDili ipucunun ilginizi çektiğini yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.